Çocuklar, pikniğe gelirken yanımızda hangi meyveleri getirmek istersiniz diye.
Üçlü söyleyelim. Biri oradan, biri sen ortadan, biri de ben son.
Ha, kim önce? Önce sen söyle, yok. Kızı en sona bırakalım.
Tamam. Muz.
Sen muz diyorsun, sen?
Mandalina.
Mandalina mı be? Sen başka bir şey demiştin, onu söyleyecektin.
Evet. Kapya biberi.
Pikniğe onu getirilir mi hiç?
Yani kırmızı biber getirdik çünkü bir kere getirmiştik.
Evet, bir kere getirmiştik ve hapur hapur da yemiştiniz değil mi?
Evet, çok güzel.
Hı hı.
Burada yedik.
Bu arada senin saçların var ya. Dur, ben gösteriyorum zaten. Sepet gibi çok tatlı olmuş. Kuş yuvası gibi, örgü gibi.
Zaten örgü.
Çok, çok şirin olmuş ama.
Amca sen meyveni söylemedin.
Ben şeftaliciyim.
<laughs> Ben de zaten şeftaliyi
Arkadaşlar.
Zaten evet çocuklar, biz küçükken şeftali vardı.
sana bıraktım amca. O yüzden muz dedim. Allah Allah.
Sonra şeftali bir ara yok oldu.
Neden?
Çünkü mevsimi gitti.
Arıyorum arıyorum yoktu şeftali. Nektarin diye bir şey çıkarttılar, tüysüz. Tüysüz şeftali. Katır kutur bir şey. Şeftali dediğin nasıl olacak biliyor musunuz?
Sulu su.
Yumuşacık, sulu sulu.
Isırdığın zaman şapır şupur damlayacak. Ben ona şeftali derim. Eğer şapır şupur damlamıyorsa nektarin öyle katır kutur dişini kıracak.
Aha, sivrisinek geldi bak. Acıdı ya.
Ay.
Isırdı mı seni? Aa, buralar hep sivrisinek ısırması mı senin?
Evet evet. Bak şurada da var.
Sen çok yemişiz sivrisinekler. Sen de yiyor mu?
Yine herhalde yine.
Yiyor arkadaşlar. Mesela benim Elif teyzemdeyken şurada iki tane sinek ısırdım.
Aa, gördün mü? Sen...
Benim hep ısırıyor. Bende çok kan var. Ailece kanlıyız.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi size bir meydan okuyorum.
Dur
Evinizde mandalina varsa hemen geçin. 10 saniyeniz var. 10, 9,
Şimdi
Ha, bu mevsimdeki
8.
sana bir sual soracağım.
mantarım.
Ne?
Annenin abisinin kızı senin neyin olur?
Ne?
Annenin abisinin kızı senin neyin olur?
Evet. Benim kuzenim olur.
Yani neyin olur?
Dayızade.
Kuzenim oluyor.
Dayımın kızı olur diyeceksin.
Ama öyle demediniz ki.
İmansı. <laughs>
Kimin kızı olur demediniz ki.
Ne?
Neyin olur diye sordum. Senin neyin olur?
Evet, kuzenim olur.
Sen ne diyorsun? Dayımın kızı. Ben neyse sana soruyorum. Babanın ablasının çocuğu senin neyin olur?
Babamın ablasının çocuğu. Halazade.
Evet, bak ne kadar güzel bildi. Şimdi sana soruyorum.
Arkadaşlar size meydan okuyorum. Bir dakika meydanımı <laughs> ya da şunu bir
Ne meydanı be?
Pazar.
dakika sonra. Sen söyle.
Ne meydanı? Oku bakayım meydan.
Hayır şimdi değil.
Meydan okumak ne demek? Kime meydan okuyorsun sen?
Video bitmeden.
Ay dede evin nerede?
Aa, seneler evvel bunu anlatmalıyım.
<laughs>
Meydan okumak ne kadar kötü bir kelime olduğuna dair.
Challenger diye bir uzay gemisi yaptılar. Challenger da meydan okuyan demek. Bunu yok.
Challenge zaten meydan demek herhalde. Meydan okumak mı?
Meydan okumak demek.
Ha.
Adını Challenger yani meydan okuyan koydular.
Tamam.
Yani kime meydan okuyor? Göklere çıkıyor, meydan okuyor. Kime? Allah'a mı meydan okuyor yani? Kime meydan okuyor?
İmansızlar.
İlk uçuşunda patladı, havada düştü aşağıya.
Titanic.
Naklen yayında herkes seyretti onu da.
Titanic.
Yani meydan okumaktan hep korkarım ben. Biz meydan okumayız, ne okuruz?
Kur'an.
Kur'an.
Kur'an okuruz, dua okuruz, salavat okuruz.
Tamam, meydan okumuyorum.
Meydanı gavurlar okusun, biz okumayız.
Evet, o boş versin gitsin.
Bize yakışmaz o.
Arkadaşlar şimdi eğer evinizde mandalina varsa, zaten mevsimi değil ama neyse. Mandalina varsa evinizde hemencik soyun.
Mandalina mevsimi başlıyor işte, Eylül'e girdik.
Evet. Arkadaşlar bunu soyun. Ondan sonra ağzınıza komple atmaya çalışın.
Okulların açılmasına 9 gün kaldı inşallah.
Öyle mi?
Hayır, bir hafta kaldı.
<laughs> Ya bak Elif her şeye bir karışma vallahi.
Çok mu? Çok sevinçli misiniz okullar açılıyor diye?
Ben evet çok sevinçliyim.
Hayır.
Çünkü çok
Neden?
Amca benim sınıflarım değişti ya.
güzel şeylerim var.
Ah, nasıl değişti?
Benim sınıflarımı değiştirdiler.
Ne oldu yani?
Ben 7C oldum.
Neydi ne o?
7E'ydim, 7C oldum.
Yani sınıfındaki insanlar da mı değişti?
Evet.
Karıştırdılar merkezi birbirine.
Çok kötü oldu evet.
Bir bakıma iyi de olabilir. Değişik arkadaşların olabilir.
Ya hayır amca ya. Olmasın, ben istemiyorum ya.
Gerçi öyle de bakılabilir. Ama olmuş artık şimdi. Olmuş ya. Olmuş lan.
Allah'tan buluşabiliyoruz yani.
<laughs>
Onu da yasaklarlar.
Olmuş bir şeyi geri döndüremeyeceksin. Onun iyi taraflarını görmeye çalışacaksın. Başka çare yok.
Ama Allah'tan çıkışta buluşacağım arkadaşımla.
Arkadaşlar şimdi şu mandalinayı alın ve ağzınıza komple atın ve yemeye başlayın.
Sen ye.
At sana bir şey daha soracağım ben şimdi.
Az önce ne dedik biz az önce? Yapsana sen.
At sana, ye sana bir şey daha soracağım.
Ay kli değil mi?
Evet, 10 saniyeniz var. 10, 9, 8, 7.
Bak soracağım şeyi iyi dinle. Mantık suali soracağım sana.
Tamam sor.
Annenin babasının oğlu senin neyin olur?
Hı.
Annem.
Annenin babasının oğlu senin neyin olur? Annenin babasının oğlu
Tamam dediği çözümle dedemin olduğunu bulamıyorum.
senin neyin olur? Sen bildin mi? Bu bilemiyor.
Bildim.
Amcam mı olur?
Ne?
<laughs> Bak
Annenin babasının oğlu senin neyin olur?
babanın babasının oğlu ama oğlu olsa babası da olabilir aslında.
Annenin babasının oğlu kim mesela? Senin neyin olur o?
Annemin babası
Annemin kardeşi ne oluyor çocuk erkek?
teyzem oluyor.
Annenin babasının oğlu diyorum ama.
E tamam işte o soruyor ikide bir.
Oğlu kız mı erkek mi?
Evet.
Ya tamam bir sus.
Neyin oluyor?
Çözmeye çalışıyoruz.
Evet, kafasını karıştırmasını çözmeye çalışıyor.
<laughs> Sanki çok şey soruyoruz, Nobel sorusu soruyoruz ya.
Bak şunu anladım. Annemin babası benim dedem olur.
Öyle mi? Onun oğlu senin neyin olur?
İşte onun oğlunu bulamadım.
Dayı.
Aa, Annenin babasının oğlu.
Dayı, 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 dayı.
Ha?
Acaba kim söyledi?
Yani annenin babasının oğlu senin neyin olur, dayın olur?
Arkadaşlar tamam tamam, boş verin.
Dedezade.
Boş verin, siz sakın bu soruyu çözmeyin.
<laughs> Boş.
Boş verelim, kafa karıştı.
Bunu ağzınıza atın.
At bakalım.
10 saniyeniz var.
Dedezade.
At bakalım.
19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Ben şeftali yemek istiyorum ya.
Evet, sırada o var.
0.
Elim yapış yapış gıcık oldum.
Sırada o var, ne yapalım?
Bakın.
Isır bir ısırıyor. Senin ağzın kadar o zaten ya.
Hepsini birden mi atacaksın ağzına? Kız nefes alamayıp boğulmayasın sonra naklen yayında.
<laughs> Bu ağızdan boğulur.
Allah'ıma Bismillah dedin mi? Bismillah de.
Bismillah.
İmansız.
Ha. Arkaya bak nasıl mavi çıkıyor, görüyor musun? Gece karanlık olduğu halde.
Senin telefonun önünde öyle bir şey var.
Çok aydınlık çıkıyor.
Arkasını çekince olmuyor.
Olmuyor olmuyor. Ön kamera da böyle güzel. Telefonum artık eskidi. Şurası patlamaya başladı.
Elif ne yapıyorsun ya?
Son günlerini yaşıyor.
Kusuyor. <laughs>
Her şeyin bir ömrü var. Bu dünyada baki olan Allah'tan başka hiçbir şey yok.
Yok.
Her şey <laughs> doğuyor, büyüyor, ölüyor.
Bitiyor.
Yapılıyor, yeni oluyor, taze. Sonra kullanılıyor, eskiyor, sonra bitiyor. Bitmeyen ne var?
Ağzımda.
Bitmeyen, yok olmayan, daimi olan, baki olan bir tek kim?
Allah. Allah.
Allah.
Allah Celle Celaluhu. Vesselam.
Amca ağzımda.
Bak, boğulmadan yiyebildi. Muhterem seyirciler, kızımız ekşi elhamdülillah demeyi de hatırladığı için kendisini ayrıyeten tebrik ediyoruz.
Elhamdülillah.
Şimdi delikanlıyla ikimiz neyi bekliyoruz söylemeyelim. Seyredenlerin canı çeker sonra.
Sen az önce söyledik ki.
Evet, bir daha söylemeyelim işte.
Tamam.
Poşet uçmuş.
Tamam.
Evet.
Şimdi özel
Ve
Vesselam.
video geliyor. Bizim de çok istediğimiz bir video geliyor.
selam.
Daha bademciğini mi gösterdi?
Her vesselam dediğimizde bu karışıyor vallahi ya. Hadi git.
Bademciğini göster. Küçük dilini gösterdi.
Vesselam. <laughs>
Aa, dişlere bak, dişlek şey.
Hadi görüşürüz. Bin.
Dişlek şey. Dişlek şey işte bak.
Patlatayım mı bunu?